Kurban ol.
Allah'ım şifa versin ya Rabbi.
Dil, ya Rabbim ya Rabbim. Dilini kendini çöz ya Rabbim ya Rabbim.
Cümlesiyle kurban olduğum Allah.
Allah yordamcısı eylesin.
Yeri göğü yaratan, ağaçları donatan, çiçekleri açtıran bir Allah'tır, bir Allah. Doyuran her hayvanı, yaşatan her insanı bir Allah'tır, bir Allah.
Amin.
Allahu alem her yerde hazırdır, nazırdır. Ne yaparsak o görür, ne söylersek eşitir. Ey.
Allah Allah sesine kuvvet versin.
Canım Allah'ım, yarattın bu dağları, taşları bizlere gezsinler, yürüyüp de dua etsinler diye. Yarattın bu suları içiyoruz, verdiğin nimetleri yiyip geziyoruz.
İzliyor değil mi?
Ey.
Allah Allah illallah.
Allah Allah ya Allah. Şimdi yeniden Kur'an oku.
Ya işte böyle.
Allah razı olsun Şenol abi.
Allah razı olsun.
Allah razı
Dillerine sağlık.
Ağzına sağlık.
olsun. Ağzına sağlık.
Sayın doktorum işte gördün Şenol abiyle bizim
Çocuğum da ne güzel yakıştı oraya Ömer
He he
yaylada
dedesinin yanına.
he.
Kayseri, Tomar'da, Çanakpınar Köyü yaylası, Karacören yaylası, Karaözlük'te benim çeşmenin başındayız şu anda
Şimdi kitap oku.
Ya.
sayın doktorum. Burada buz.
Sayın doktorum, bir sen eksiksin burada ya. Sen de olsaydın daha başka olacaktı.
Ha vallahi.
Baba görebilir miyim?
Ya Allah'ım doktor beyi de bir zaman bizimle böyle kavuştur, burada birleştir ya Rabbi.
Baba görebilir miyim?
Amin.
Amin. Vallahi, vallahi güzel oldu ha.